Hoppa. Seni öldürmeye geldim. Rüyamda öldüm. Çünkü uçak geliyor. Benim uçma zamanım gelmiş. Vihi. Enayi. Enayi. <laughs> Enayi. Enayi çıktı. Çıktı lan. Skibidi tuvalet olmak ne kadar güzel. Güzelmiş. Ama şöyle bir şey diyelim ki. Ben çok güzel. Neyse şunu bunu bunu boş ver. Ha. O ne lan? O araba geliyor. Aa! Ne yedim lan? Ne yedim lan ben az önce? Ama cidden bok gibi. Beyler onu bunu boş ver, ben ağız, ağzımı açmıyorum. Yani çok sıkıcı. Oha, arkadaşım geldi la. Oha. Uykum geldi lan. Ben dökülür aga.
Sanki ben okuldayım. O ses ne lan? Bugünüm çok kötü geçiyor. Bıktım lan ben. Sanki ben Eyüp gibi zamanımı mı geçireceğim? Geçirirsin ki. Nasıl lan? Nasıl lan? Şöyle. Vaa, süper güçlü. En yeni. En yeni. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Vaa, süper güçlü ultra mega. Mega süper güç. Bu ne süper güç? Ulaş. Teslim ol. Olmuyor. Bende de bu var.
Kalk oradan.
Bak şimdi kankacığım.
Makine açayım mı bakalım. Niye buraya geçmişsin?
Şuranı.
Tamam, iki dakika bekle, ben şunu seçelim. Şunu seçelim.
Hadi şimdi iyi misin? Aa!
Ya ben nasıl oturacağım şimdi? Nasıl oturacağım?
Enayi.
E biz oradan ah diyorsun ha.
Of, çok kötü oldu.
Benim kimliğim nerede?
Ben çantana koydum dedim onu sonra.
Allah rahmet eylesin. İnşallah. Neyse. Ee, şimdi adamın pipisi gitti. Ne yapacağımız onu bilmiyorum. Oğlum burası Adıköy. Oğlum burası Adıköy mü lan? Nereye geldim lan ben? Bir dakika. Ben sıkıldım. Arkadaşlar bu artık biz maalesef bizim normal Eyüp değişti. Bu olacak artık. Tık paketlerde araştırırsanız bulursunuz. Bu benim artık. Evet, bu benim. Evet. Eyüp modellerini siliyorum şimdi. Bakın artık Eyüp'le hiçbir model olmadığı için bunu yapıyoruz. Neyse şimdi animasyonumuza geçelim. Ha, sanırım ben Adıköy'de değil. Değilim. Artık ne yapacağımı da sort. Lan. Lan sa saniye geçin altı yüz olmuş. Habra.
Çok güçlü ve çok büyük bir karakter geliyor. Bende üç lazer var. Bende de senden hiç olmayacak bir şey var. Oh. Hop. Hop. Ne oldu lan? Aa, götüm bağladı. Benim yaram. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu lan? Diyorum ben senden daha güçlüyüm falan. Hani şimdi götü oğlum. Olduğunu gördüğüme göre iş yapıyorum arkadaşlar. Yaptım, animasyona geçelim. <laughs> Şimdi ne yapacağım lan? Bunu yapacağım. Üçlü lazer saldırısı. Bu lazerler bana sökmez. Getir sana oranı. Ah, burası. Sık şurayı. He, sanki çok şey oldu. Bir dakika lan. Yardım edin. Oo. Oo, o ne lan? İyi misin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Sen bizden değil misin? Sen F N A F'tan değil misin? Ya. Enayi lan. Nasıl ya? Şimdi o senin kafanı kopartacağım. Kopartacağım çünkü. Heh, şimdi onu çekiyor. Bir, iki, üç. Aa! Aa! Böyle geri zekalı bir şey yaptım ve nasıl ölmeyi becerdi lan? Hiç sıkılmama gerek yok. Oo, o zaman süper şeyler geliyor. Ne süperi? Süper dediğimiz bu abi. Bunlar mı var lan süperde? Hemen senin yapacağın için ama.
Oo, bu mu lan dediğin çok güçlü yar. Ha kardeş beğenemedim ben. Bak bir sıkarım var ya. Neyse sok. Zorunda kal. Sen kimin götüne sok? Sokuyorsun lan? Hayırdır lan gel. Hayırdır lan gevşek. Sen kimin götü götüne sokuyorsun lan? Ben şimdi senin götüne sokacağım. Gel bakayım aslanım. Heh, tam isabet. Al şunu. Taşıdık değil mi? Evet abi taşıdınız, ben gidiyorum. Kolay kolay. Her şeyin bu kadar kolay olması benim hayatımın hangi bokuna götürüyor? Götürüyor, ben onu merak ediyorum. Adamlar da bayağı gerizekalı. Gerizekalı olmalarına neden bu bizim bu. Sen kime nah diyorsun lan? Susmuyorum. Sensin lan göt. Oo. Hmm, o görünmez birisi mi lan? Yok daha neler. Ben senin yarra. Şimdi daha karşı bir fıkrayla daha karşınızdayım. Du du. Aynen. Bu mu lan fıkra? He vuruyor. Nasıl vuruyormuş bakalım bu bana. Bu geri zekalı. Bir dakika lan, buradan da mı vardı? Sokayım o zaman ben şunun ağzına. Şimdi şuradan da tokalım. Ben doktorum. Şuraya. Heh, ben doktorum tamam. Merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Yallah. Lan. Lan ben bir dakika. Lan. Ben ben nasıl bunları hareket ettiremiyorum lan? Heh, sonra çözü tamam tamam hareket ettirebiliyorum.
Siki beski benden. Ne diyorum lan ben? Evet, iyice alışmışım. Neyse ben sapık değilim. Değilim bro. Of. Yine ne yapacaksın? Hiç. Nasıl lan? İşte. Hiçbir şey yapmayacağım ki. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Sarılacaksın biliyorum. Nereden bildin lan? O zeka biz, biz de bedava. Abla. Anladın mı abla benim ne dediğimi? Abla ne demek? Çünkü sen benden daha büyüksün. O yüzden abla demiş olabilirim. Olabilir. Ama neyse. Onun konuyu kapatalım. Hmm, peki. Düşündüğüm şeyi yaparsam var ya. Seni ben nasıl yapacağım? Bak şimdi. Senin kafan uçuyor mu? Uçuyor ama vücudumu kaybetmem lazım. Tamam ablacığım, sıkıntı yok. Oha lan. Kafam oldu, ne yaptın? Yaptık işte. Uçmanı istiyorum artık. O zaman. Oy oy. Ben sapık değilim. Bu konu neyse canişkolarım. Animasyon burada biter. Yeni bölümün videosunu çektim. Ondan izleyebilirsiniz. Saniye kaç oldu? Çok izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Yakup çok izliyor. Arda da çok izliyor. İlk gören Yakup. Neyse arkadaşlar, sizin sizi seviyorum. Amacımız elli abone. elli abone de yeni savaşı videosu seslendirmeli. Çok güzel bir video olacak. Hadi görüşürüz.